Değerli adaylarımız, sekiz çizmenin püf noktalarına bakıyoruz. Dubanın solundan girdik. Bu gördüğümüz oka geldik. Oktan oka takip ediyoruz. Bu oka geldiysem bir öndeki oku izlemeliyim. Motorun önüne bakmıyorum. Bir öndeki oka bakarak ilerliyorum. Bu şekilde. Mümkün olduğu kadar burada sola yakın oluyorum. Şu rögar kapağının solundan açarak dönüyorum. Bir öndeki çizgiye bakarak bu şekilde devam ediyorum. Kesişimden geçtim. Yine sağa mümkün olduğu kadar yaklaşarak başladığım noktaya geldiğim zaman bu şekilde sekizi tamamlamış oluyorum. Şimdi arkadaşı izliyoruz. Oktan oka devam ediyor. Kesişimden geçti. Okları takip etti ve sekizi bitti. Bundan sonra artık sekize devam etmesine gerek yok. sekizi ortadan keserek denge çizgisine doğru ilerliyor. sekizde eğer ayağımızı yere koyarsak kalırız. Mümkün olduğu kadar parkurda kesinlikle durun olduğu yer ve ani fren haricinde ayağımızı yere koymuyoruz. Sevken Sürücü Kursu başarılar diler.